I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? No, says the man in Washington, it belongs to the poor. No, says the man in the Vatican, it belongs to God. No, says the man in Moscow, it belongs to everyone. I rejected those answers. Instead, I chose something different. I chose the impossible. I chose Rapture. A city where the artist would not fear the censor, where the scientist would not be bound by petty morality, where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, Rapture can become your city as well.
Elinde bir notla hiç bilmediği bir yolculuğa çıktığında karakterimiz nasıl bir belanın içine düştüğünün farkında değildi. Dünyalar karardı, uçak parçalara ayrıldı ve artık okyanusun ortasında sırılsıklam deniz fenerine doğru yüzüyordu. Biraz sonra deniz fenerindeki batisfere bindi ve okyanusun derinliklerine olan seyahati başladı. Derin suların ortasına devasa bir kent kurulmuştu. Dünyanın bundan haberi yoktu ve olacağı da benzemiyordu. Modern Atlantis'te diyebileceğimiz bu şehrin kurucusu Andrew Ryan bizzat şehrin kendisi olmuş. İsmi, heykelleri, konuşmaları her yere kazınmıştı. Fakat bu şehir pek de yaşayan bir şehre benzemiyordu. Ortalık savaş alanına dönmüştü. Neler olup neler bittiğini öğrenmek istesek de buna ilk elden müsaade yoktu. Etrafa bakabilir, ses kayıtlarını dinleyebilirdik. Ama asıl mesele bizimle az evvel iletişime geçen Atlas'ın sözünü dinlemekti. Kendisi panik içindeydi. Ailesini kurtarmamızı istiyordu. Okyanusun ortasındaki bu garip yerde arada bir telsiz aracılığıyla konuşacağımız bu kişinin sözünü dinlemek, vaat ettiği çıkış planını uygulamak dışında bir şansımız yoktu. Bize nereye gitmemiz gerektiğinden tutun da kime bulaşıp kime bulaşmamamız gerektiğine kadar her şeyi Atlas denen bu herif söylüyordu. Tabii bir de Atlas'a karşılık veren Andrew Ryan'ın sesi de kulağımızda çınlıyordu. Atlas'ın ailesini kurtarmak için çıktığımız bu küçük yolculukta nasıl bir ortamın içinde olduğumuzu az çok anlamaya başlamıştık. Bu kent insanlara maddi ve genetik olarak inanılmaz gelişmeler sunuyor, böylelikle de kentin yaşayanlarını gerçeküstü bir rekabete sürüklüyordu. Kentin adı Rapture'dı ve hırslı bilim adamlarından tutun da eskinin başarılı askerlerine kadar herkes bu gizli kentte toplanmıştı. Şimdilerde neredeyse tamamen insanlığını yitirmiş yaratıklar bir zamanlar bu kentin yaşayanlarıydı. Üstümüze hiç düşünmeden saldırıyor, bizi yerle yeksan eylemek istiyorlardı ama henüz Rapture'a girer girmez bu kentin nimetlerinden faydalanmış ve genetik olarak değişmiştik. Plazmitler vücudumuza işlemiş, daha güçlü bir hal almıştık. Kısacası onlar akın akın gelebilirlerdi. Biz de boş değildik.
Tabii mekanın bizden ve saldırgan yaratıklarından bağımsız hareket eden iki karakteri daha vardı. Bunlar küçük kızlar ve mister Bubbles'tı. Bu küçük kızlar insanların Adem dediği bir maddeyi taşıyorlardı. Aslında onlar da genetik olarak değiştirilmişti ve plazmitleri güçlendirmeye yarayan Adem'i daha fazla üretmesi için üretilmeye başlanmıştı. Tabii şehirde daha güçlü olmak için koşan onlarca insan varken böylesi küçük bir canlının da korunmaya ihtiyacı oluyordu ki o korumayı da devasa zırhlarının güçlü silahlarının içinde mister Bubble yahut diğer adıyla Büyük Baba sağlıyordu. Genetiği doğuştan itibaren değiştirilip hasat edilecek birer meyve, kurbanlık koyun haline getirilmiş kız çocukları içinse önümüzde iki seçenek vardı. Bu seçenekleri sunan kişilerden biri Atlas, diğeri ise çocukları epey sahiplenmiş gibi duran ve kendine Tenenbaum denen Alman şiveli kadındı. Atlas'a göre çocuklar kesinlikle hasat edilmeliydi. Böylelikle onlardan çıkacak olan Adem'i kullanabilecek ve inanılmaz güçlü olacaktık. İşte bu sözler güce tapan bir adamın sözleriydi. Tenenbaum ise çocukların genetiğini tersine çevirebileceğimizi söylüyordu. Ama bu sefer de alabileceğimiz Adem'in hayli düşük olacağını belirtiyordu. Daha güçlü olabilmek için küçük bir kız çocuğunu öldürmeli miydik? Yoksa onu korumalı, yaşatmalı mıydık? Bu birçokları için kolay bir seçimdi. Meşhur bir büyücünün dediği gibi canlıların birçoğu ölümü hak ederdi. Ölülerin bazıları da yaşamı. Yaşamı onlara verebilir miydik? Tabii ki veremezdik. Bu yüzden hasatı erteledik. Kız çocuğunu Adem'den arındırıp yolumuza devam ettik. Atlas'la aramızda çok mesafe kalmamıştı. Yolun sonundaki batisfere yaklaştık fakat Andrew Ryan'ın bu batisfer ve bilhassa Atlas için hayli acımasız planları vardı. Atlas'ın ailesinin içinde olduğu batisfer paramparça oldu. Atlas ise neredeyse ölüyordu. Kurtulduğunda bizimle tekrar iletişime geçti ve Andrew Ryan'a giden yolu bildiğinden bahsetti. Bu iş için yolun anahtarı Sander Cohen denilen tuhaf sanatçıdan geçiyordu. Hayatını sapıkçasına sanata adamış bu adam dört kişiyi öldürmemizi ve onların resimlerini çekip şaheserini oluşturmamızı istiyordu. Tabii biz de Allah'ın manyağı olduğumuzdan elimize mi bulaşır deyip bu işe de giriştik ve muvaffak olup Cohen'ın şaheserini tamamladık. Şimdi gidebilirdik. Hem de hızlı olmalıydık. Yoksa koca şehir yerle bir olacaktı. Andrew Ryan şehri yok edecek geri sayımı başlatmıştı. Atlas'ın da telsizden yardımıyla türlü yollardan geçip tehlikeli işlerden sıyrıldık ve Andrew Ryan'la karşı karşıya geldik. Andrew Ryan'ın bizi uyandırmak için vereceği emirler vardı. Nazikçe isteyeceği ve karşı koyamayacağımız. Hafızamızda yer etmiş ama ne olduğunu bilmediğimiz. Bu koca kentin yaratıcısı bize ne olduğumuzu, neden burada olduğumuzu söylemişti. Ama tam olarak anlamamıştık. Nihayetinde nazikçe onu öldürmemizi emredince büyülenmiş ve yapmıştık. Başka çaremiz yoktu. Çünkü genetiğimiz çocukken değiştirilmiş, bazı kelimelerden sonra istenen her şeyi yapmak zorunda bırakılmıştık.
Ryan bunu fark etmişti ve bu kelimeleri söylemişti. Biz de bunu fark etmiştik ama artık çok geçti. Kentin yok olmasını engellemek için Ryan'ın genetik kodunu alıp makineye taktık ve şimdi Atlas'ın gerçek yüzüyle yüzleşmenin vakti gelmişti. Kendisine Atlas denen adam Frank Fontaine'di ve Rapture şehri için verdiği savaşla kenti bu hale getirmişti. Andrew Ryan her ne kadar dirense de Fontaine bizi yıllar boyu bu suikast için eğitip kodlamış ve nihayetinde de başarılı olmuştu. Şimdi ise bizim için son şarkı çalıyor. Atlas kendisini anlatıyordu. Hikaye burada bitebilirdi ama henüz alınacak bir intikam vardı. İntikamı isteyen kişi Tenenbaum'du. Bizi Ryan'ın ofisinden almış, Frank Fontaine'in emirlerini dinlemeyecek hale getirmişti. En azından bazılarını. İntikam ateşi sadece Tenenbaum'un içini yakmadığından derhal harekete geçtik ve bu konuda artık yalnız değildik. Köşe bucak dolaşıp Adem'den arındırdığımız kızlar da bizimle birlikteydi. Kentin tüm dehlizlerini bildikleri için bize yol gösterecek, kapıları açacak ve Frank Fontaine'in karşısına çıkacaklardı. Güç meraklısı bu adama giden yollar tabii ki hayli zorluydu. Kendisini koruması için özel makineler geliştirmiş, genetiği değiştirilmiş insanları daha da güçlendirmişti ama güçlünün de güçlüsü en güçlü olmak için verdiği mücadele onu Adem bağımlısı haline getirmiş ve bu tuhaf hal onu bir makineye bağlamıştı. Hava intikam kokuyordu. Frank Fontaine'den tüm Adem'i söküp alacak ve kaderine terk edecektik. Güç aşkı ile yanıp tutuşan bu adamdan gücünü almak onu öldürmek demekti. Ateşler yandı, elektrikler çarptı, bombalar patladı ve bir F P S oyununda görebileceğimiz türlü şey olduktan sonra Frank Fontaine artık devrilmişti. Rapture belki kurtulmuştu ama asıl kurtulan, daha doğrusu asıl kurtardığımız, içlerine Adem depolanmış, hayatları ellerinden alınmış kız çocuklarıydı. Onların bir nevi babaları olmuştuk. Hayat boyu unutamayacakları, her fırsatta yanlarında olacakları. Evet dostlar, BioShock'un ilk oyununun hikayesi böyleydi. Her bölümü anlatabilirdim ama bazı bölümleri atlayıp ana hatlarıyla sade bir anlatım olması için uğraştım. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.